Lan Sarı, bu happy hour ne lan?
Heh. Happy hour şey işte oğlum.
Ne?
Happy hour dedi değil mi?
Ha, happy hour dedi.
Happy hour işte oğlum o. Happy hour. Bende bir karşılığı yok kardeşim.
Ne düşünüyorsun lan o zaman?
Baktım oğlum.
Neye baktın?
Dağarcığıma.
Lan senin ne dağarcığın var ki dağarcığına bakıyorsun?
Ne diyorsun ya?
Ya bırak baba çalış hadi ya. Uzatma, papaz olacağız millet hadi.
Uh, excuse me. Excuse me.
<laughs> Allah Allah.
Eh, sorry.
Ya Fiko.
Ha.
Oğlum bu kızlar bana yürüyor lan.
Yok lan sana niye yürü? Çalışansın diye şey yapıyor. Git bak git bak.
Ben bakmam oğlum, gel beraber bakalım.
Lan hadi yürü tamam hadi yürü.
Gel.
Buyurun.
Damn, this somebody is so expensive. Six euro, okay. Uh-huh.
Oğlum kadın six dedi lan.
Ee, ağzı kaymıştır moruk ne bileyim. Abla.
Six euro.
Ana yine dedi lan.
Oğlum bırak deli herhalde. Meczupla meczup olma vallahi uğraşma.
Değil mi? Geç.
Türkçe de konuşuyor. Yavaştan uzayalım yürü.
Okay, look, Keko.
Efendim abla.
Ha efendim abla.
Uh-huh. Let's start from the beginning, okay? Do you know Sultan Ahmet?
Ha Sultanahmet. Ablacığım siz çok ters gelmişsiniz ya.
Olmaz mı?
Şimdi direkt terminale gidiyorsunuz. Orada İstanbul tabelası yazan otobüse biniyorsunuz.
İstanbul.
Sonra doğru Esenler. Esenler'e indin.
Esenler.
Sağına soluna bakma, tehlike.
No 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 no. Sıkıntı.
Sonra oradan zaten devam et. Kime söylesen gösterir everyone.
Ne var?
Nasıl anlattım?
Evrivan deyince oldu mu yani?
Ne var oğlum ya?
Oluyor mu Evrivan?
Anlattım oğlum.
Selam! Benim güzel ülkeme döviz bırakmaya gelmiş dünya güzelleri ve onların dört bir yanını sarmış barzo apaçileri.
Ne diyorsun oğlum?
Ana! Sizin ne işiniz var lan burada?
Ekmeğimizin peşindeyiz.
Onu görüyoruz. Nasıl girdiniz lan içeri?
Oğlum burada çalışıyoruz lan.
Ne konuştunuz lan kadınla?
Ne konuşacağız lan kadınla? Kadın bizle konuştu. Amerika'ya gelirsen beni ara diyor. Numarasını verdi, gidelim yazalım bir ara ona. Ne gülüyorsun lan?
Ne var oğlum? Bana Sultanahmet bile dedi.
Ha dedi.
<laughs>
Benzetmiştir oğlum.
Lan neyini benzetecek elin turisti?
Turist mi?
Ha?
Bana fark etmez. Girls, a person you have called cannot reach at the moment. Please try again later baby.
Oh, curly boy.
Oh yeah, Turkish panda.
Bu akşam buraları beş euroluk mazotla yakarım. Vallahi yakarım. Buyurun kızlar, pansiyonuma gidelim. Varsa pansiyon, yükselsin tansiyon.
Okay.
Ne dedi lan o tombik döner?
Güzel konuştu ama İngilizce.
Ha?
İngilizce.
Değil mi? Baba çalış hadi, şimdi Nalan'la papaz olacağım. Çalış ya.
Oğlum ne çalış çalış lan? Bomboş plaj, ben anlamadım ki zaten. Şu şezlonga bin beş yüz lira vermeye buraya hangi enayi gelir ya?
Biz geldik.
Go. Tamam, sakin.
Geldiler. Tamam,
Sizin ne işiniz var lan burada ha?
Ya bu soruyu neden en olmamanız gereken yerde, en olması gereken kişilere soruyorsun?
Laf mı soktu lan anlamadım ha?
Vallahi ben de anlamadım moruk bu sefer.
Ay algısı yetmedi.
Loser!
Ya arkadaşlar tamam biraz sakin ama ya hadi. Ya ben size dedim. Yani böyle bir yere gelirsek, vizesiz bir yere gelirsek olacağı bu. Biz neden tekneyle ne bileyim Rodos'a, Mikonos'a falan gitmiyoruz? Doğru.
Mikonos mu? Daha geçen yaz halanın yazlığına Çınarcık'a gidiyordun ya.
Ya senin adın bir kere Lütfiye ya. <laughs> Lütfiye!
Hayır ya. Hayır ya. Ya benim babamın sonradan zengin olması benim mi suçum?
Oğlum ne yapıyorsunuz Sezercik gibi bir o tarafa bir o tarafa atıyorsunuz lan? Kızın babası sonradan görmeyi onun mu suçu?
Ha, öyle bir şey evet.
Eyvallah.
Sen niye giriyorsun zenginlerin arasına ya? Sen bana bir kokteyl kap getir bakayım. Böyle ananaslı olsun. Ananası biliyor musun sen? Kırçıllı kırçıllı hani böyle.
Bak böyle.
Böyle kırçıl, bak şöyle.
Ha ondan bizde kalmamış ama çocuğu göndereyim de pazardan aldırsın ananas.
Ee, bir gerildik bence, değil mi? Sen bir gerdin mi ortamı? Ya sen mi...
Yok ya ben sakinim ya.
Denize mi girsek? Serinleyelim hadi.
Ee, arkadaşlar biz denize girmiyoruz unutmayın. Neden? Çünkü bedava.
Aynen. Biz böyle hunharca para harcayabileceğimiz şeyler yapıyoruz.
Aynen.
O zaman hep beraber muza binmiyor muyuz?
Oo, hep beraber hamburgere binmiyor muyuz?
O zaman hep beraber içli köfteye binmiyor muyuz? Oo! Lahmacun!
Bu ne lan?
Ne var oğlum, lahmacunun l'si işte.
Ha bu o muymuş?
Oğlum.
Ne özeniyorsun lan?
Oğlum ne özeniyorsun?
Başlıyor şimdi mutfakta.